Arkadaşlar videoyu kapattım ama özür dilerim, bir daha devam ediyoruz. Arkadaşlar bu ab siz abone oldunuz mu ilk önce? Siz bir bin kere izlemişsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Size en büyük videolarda gönderiyorum. Size iyi de görüşürüz ediyorum. İyi seyirler diyorum. Ve videolardan şimdi saatim donuyor şu anda şarjı. Ben de sabahtan beri onu uğraşıyorum. Saatli, saatli takmaya uğraşıyorum ben de burada sabahtan beri. Burada mı yok yere nasıl? Neyse. Şu ağzıma sokuyorum dedi, kamera sokacağım ağzıma. Allah ağzımı açıyorum. Çok özür dilerim arkadaşlar, böyle yapmak istemiyorum. Neyse. Arkadaşlar ben, biz şu anda deniz boyuna gidiyoruz. Şimdi deniz boyu.
Aşkı çocuğum, meşki çocuğum.
Canım annem. Seni çok gibi seviyorum. beş yüz kere seviyorum. <laughs> Ama neyse arkadaşlar, annemle konuşuyorum ama biraz kadar yarışıyor. Neyse. Arkadaşlar biz deniz boyuna gideceğiz. Siz de benim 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 YouTube'umdan abone olun ve bildirimleri açın. Bu fazla videoları kaçırmayın. Herkesten size bekliyorum. Herkesten video çekeceğim. İyi seyirler diyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.